Ekrem ne söyleyecek? Bu haber bekleniyor. Vakit kaybetmeyelim. Hadi. Hiç eveleyip de geveleyip böyle klasik romantik cümlelerde kurmayalım. Kardeşim, bu ülkede bütün partiler iktidarından muhalefetine EYT hak gaspıdır, doğru. Yanlışlık yapıldı 1999'da. Evet, bu mağduriyet giderilmelidir diyor. Ama burada kalıyoruz. Ötesine geçemiyoruz. Ya bir formül, somut bir adım olmayacak mı? Buyurunuz, somut adımları söyleyelim. Süreç gerçek anlamda hızlanmış durumda. Evet, artık yetkililerin ağzından onların hazırladığı EYT formüllerini duyacağız. Bu çok net. Başlayalım. Dedim ya, can yakan gerçek demiştik. Herkes EYT haklı diyor. Oradaki o büyük kitle, ama somut çözüm önerisi yok. Muhalefetten de yok. Muhalefeti de eleştirdim bu konuda. Evet. Abi çıkın bir şey söyleyin. Birkaç cümle kurun. Bu kadar insan merak içerisinde bekliyor. İşte sürecin hızlanması. Önce ilk madde bu cuma, yani bu haftanın son iş gününde Cumhuriyet Halk Partisi'nin 81 şehirdeki il teşkilatları, 519 ilçedeki ilçe örgütleri çıkacak ve EYT ile ilgili aynı anda eş zamanlı basın açıklaması gerçekleştirecek. Cuma günü bu büyük açıklama EYT zincirine herkes hazırlıklı olsun. Bu bir. İki, şimdi muhalefette kim çalışıyor? İktidarda Çalışma Bakanı Vedat Bilgin Bey'in çalıştığını, bakan olmadan önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'a EYT dosyasını çalışıp teslim ettiğini ve seçime yakın bir formül açıklanacağını duyuyoruz. Hadi söyleyelim, biliyoruz. Ama somut adım yok. Peki muhalefette net cümle istediğimiz muhalefet ne yapıyor? İyi Parti ile başlayalım. Bilinçli olarak Erhan Usta'yı, Samsun Milletvekilini birinci sıraya fotoğrafıyla birlikte koydum. Neden? İyi Parti'de EYT'nin formülünü Erhan Usta çalışıyor. Yanında kim var? EYT Federasyonu Başkanı Gönül Boran hanımefendi var. İşte birlikte açıklama yapılacak. Ne zaman? Eğer bir mani, bir keder, bir gelişme olmazsa bu ayın sonunda İyi Parti EYT'lilerle birlikte basın açıklaması yaparak işte bizim çözüm formülümüz. 5 yıl kalanlar şöyle, 2 yıl kalanlar böyle, 10 yıl ve 5 yıl arasında yaş bekleyenler böyle diye o formülü duyacağız. Ardından aşağıda da CHP'nin son dönemdeki etkili demeçleri ve politikalarının mimarlarından Veli Ağababa'yı görüyorsunuz. CHP adına Evet, EYT formülü üzerinde çalışan isim de Veli Ağbaba. Şimdi o da Gönül Boran hanımefendi ile dirsek temasında ve federasyonla EYT'nin formülü ortaya koyuyor. CHP'nin basına bizim EYT formülümüz tüm Türkiye'ye akredite, yanlış söyledim, deklare etmesi zamanı, evet, Şubat ayı deniyor. Peki somut bilgi, artık somut adım. Romantik cümleler duymak istemiyoruz. Bir EYT'li olarak ben de duymak istemiyorum. İyi Parti Ocak ayının son haftası. CHP Şubat ayı içerisinde resmen kendilerini bağlayacak. Eğer iktidara gelirlerse EYT formülümüz bu diyecekler. Veli Ağbaba ve Erhan Usta çalışıyor. Ha, Vedat Bey, Vedat Bilgin şu anda Çalışma Bakanı. Onun da çalıştığını biliyoruz. O da ciddi anlamda efor sarf ediyor. Evet, bu işleri biliyorsunuz. Seçim süreci yaklaştıkça bu meselelerde ivmelenme artar. Somut cümleler istiyoruz. Bu yayının temeli de buydu. İşte muhalefet somut cümleleri kuracak.